Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet sevgili arkadaşlar, sizlere üzücü bir haberim var. Birçoğunuz zaten televizyonlarda da görmüşsünüzdür. Yaklaşık birkaç saat önce çıkan büyük bir yangın var Çanakkale'de ve şehir merkezine kadar yaklaşmış. Hatta birçok hayvan telef olmuş durumda arkadaşlar. Bu yangında şu ana kadar tahliye edilen, boşaltılan yerleşim yeri sayısı 9'a yükseldi. Hızlı bir şekilde tahliyeler başladı. Çünkü insanların yaşadığı bölgelere kadar ulaştı yangın. Çanakkale Boğazı kuzey-güney gemi geçişlerine kapatıldı. Gemi trafiği askıya alındı arkadaşlar. Çanakkale Hava Radar Mevzi Komutanlığı ile Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Terzioğlu yerleşkesi de boşaltılıyor. Çünkü çok ciddi bir risk var. Merkeze bağlı Kayadere Köyü yakınındaki ormanlık alanda belirlenemeyen nedenle yangın çıktı. Durumun bildirilmesinin ardından Çanakkale Orman Bölge Müdürlüğü'nce bölgeye çok sayıda ekip sevk edildi. Olay yerine jandarma ekipleri de geldi. Yani işin iç boyutu nedir? Şu an araştırılıyor. Belki büyük bir sabotaj var. Büyük bir saldırı var. Ne yazık ki ülkemize karşı çok ciddi saldırılar söz konusu. Hem dijital anlamda hem de içimizdeki hainlerin, içimizdeki ajanların elleriyle bizzat yaptıkları büyük felaketler yaşanıyor. Ekipler rüzgarın da etkisiyle büyüyen alevleri kontrol altına almak için havadan ve karadan çalışma başlattı ve çok yoğun bir şekilde çalışmalar devam ediyor. Hem havadan hem de karadan ciddi anlamda binlerce insan orada şu an görev başında. Yangın şehir merkezini teğet geçer haliyle ilerlemeye devam ediyor. Tarım ve Orman Bakanı Yumaklı, Çanakkale'deki orman yangını ile ilgili son bilgileri şu şekilde paylaştı. Rüzgar çok şiddetli, bütün güçlerimizi yerleşim yerlerini korumaya odaklamış durumdayız. Yangın Çanakkale şehir merkezini teğet geçer haliyle ilerliyor. Yani şehir merkezine o kadar yakın ki böyle sıyırma bir şekilde geçiyor. Çünkü ormanlık alanlar şehir merkezine kadar ulaştığı için dolayısıyla yangın da şehir merkezine kadar yakın bir şekilde ilerlemeye devam ediyor. En kötü senaryoya göre hazırlık yapılıyor. Yani şehir merkezine ulaşır da şehir merkezindeki binalara sıçrarsa diye böyle kötü bir senaryoya göre bir çalışma var. Onu engellemeye çalışıyorlar şu an. Devlet hastanesi ve üniversite teyakkuz halinde ama herhangi bir boşaltma söz konusu değil. Toplam 6 köy boşaltıldı. Köylere doğru yayılmış yangın.
3 köy boşaltılmaya hazırlanıyor. Yani yangın o tarafa doğru ilerlerse o 3 köy de hızlı bir şekilde tahliye edilecek, boşaltılacak arkadaşlar. Yangına ilk başlangıçta 8 uçak müdahale etmeye başlamıştı. 26 helikopter müdahale etmeye başlamıştı ve bu sayı her geçen zaman biraz daha artıyor. Gerek uçak sayısı gerek helikopter sayısı çoğalıyor şu an. Yaklaşık 180 arazöz ve iş makinesi, 1100'e yakın da personelle müdahale ediliyor. Tabi bunlar ilk başlangıçtaki rakamlar. Şu an yangın saati, yangın başladığı saat bayağı bir geçti. 4-5 saat oluyor. O yüzden bu sayılar çoğalmıştır. Yani şu an orada belki de 5000, 10.000 civarında yangın söndürme çalışmasında çalışan görevli arkadaş vardır. 30 hava aracıyla müdahale başladı. Yangın nedeniyle Kayadere, Ulupınar ve Belen köyleri ile Damyeri mevkisinin tedbir amaçlı boşaltılmasının ardından Yağcılar, Aşağı Okçular, Kalabaklı, Kızılcaören ve Taşlı Tarla köylerinin de tahliye edilmesine karar verildi. Rabbim bir an önce bu büyük yangını durdursun, daha fazla ilerlemesine engel olsun diye dua edin arkadaşlar. Ekranları başında olan bütün dostlarımız böyle dualar etsinler. Çanakkale Valiliğinden yapılan yazılı açıklamada Kayadere köyü civarında çıkan orman yangınında 30 hava aracıyla müdahale edilmesine rağmen yangının rüzgarın da etkisiyle büyüme eğilimi gösterdiği belirtiliyor. Bakın yangın o kadar büyük bir mücadele var ama yangın yine de büyüme eğilimi gösteriyor. Çünkü rüzgar çok şiddetli. Yeni gelen açıklamalarda Yağcılar, Aşağı Okçular, Kalabaklı, Kızılcaören ve Taşlı Tarla köyleri tedbir amaçlı boşaltılacak olup vatandaşlarımız Terzioğlu Kız Öğrenci Yurdu'nda misafir edilecekler. Rüzgarın kuvvetli olması sebebiyle yangının büyüme riski olduğundan yangın mahalline yakın civardaki köy ve mahallelerde yaşayan vatandaşlarımızın da teyakkuzda olmaları önemlidir. Orman yangını nedeniyle arazöz ve iş makinelerinin yoğun olarak çalışmasından dolayı vatandaşlarımızın acil durumlar dışında Çanakkale-İzmir yolunu kullanmamaları önemli rica olunur ifadesi kullanılıyor. Bizim de bir akrabamız bugün ailesiyle birlikte Çanakkale'ye gitmişti. Çanakkale şehitliğini ziyaret etmeye gitmişti. Öyle bir Çanakkale tatili diyelim. Ama inşallah bir sıkıntı yoktur. Henüz görüşmedik. Bir sıkıntı olsaydı zaten haberimiz de olurdu. Rabbim korusun, cümlemizi korusun, bütün kardeşlerimizi, Çanakkale'de yaşayan bütün halkımızı Rabbim korusun inşallah. Bu yangın daha fazla bir şekilde ileri boyutlara ulaşmaz. Bu arada dumandan etkilenen yaşlı ve hasta çok sayıda kişinin çevre hastanelerde tedavi altına alındığı öğrenildi. Tabi Büyük bir duman kütlesi yani birçok kişiyi etkileyecektir. Özellikle yaşlı insanları etkileyecektir. Rabbim korusun, gerçekten zor. Ekipler rüzgarın da etkisiyle büyüyen alevleri kontrol altına almak için havadan ve karadan çalışmalarını sürdürüyor arkadaşlar. İnşallah kısa bir zamanda kontrol altına alınacaktır diye temenni ediyoruz. Bu arada yangın içinde kalan bazı hayvanlar var. Can kayıpları çok var. Hatta haberlerde izledik az önce, bir köpek yanmış, tüyleri falan gitmiş hayvanın. Gerçekten çok üzüldüm. Rabbim korusun. Bir an önce bu yangının ilerleyişini Rabbim durdursun. Hayvanların yüzü suyu hürmetine, orada bulunan hayvanların, biçare, çaresiz hayvanların yüzü suyu hürmetine Rabbim bu yangını kısa zamanda inşallah durdursun. Bütün kardeşlerimizi, orada yaşayan bütün halkımızı Rabbim korusun ve tekrardan orada yaşayan bütün canlı hayvanlar, böcekler, kurtlar, kuşlar, Rabbim bütün hayvanları korusun inşallah. Gerçekten çok zor. O hayvanların yüzü suyu hürmetine bütün bölgeyi, bütün ülkemizi Rabbim korusun. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Evet arkadaşlar, sizler de videomuzun yorum kısmına bir amin yazalım. İnşallah Rabbim bir an önce bu yangını durdurur. Bir daha da yaşatmaz diyelim. Ama Safer ayındayız. Gökyüzünden belaların tayin edildiği bir dönem maneviyatta. O yüzden bol bol sadaka vermek lazım. Her gün en az 1 lira dahi olsa sadaka vermek lazım arkadaşlar. Ve her gün en az 300 kere estağfurullah çekmek lazım. Bunlara dikkat edelim inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.